Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere P U B G hesap tanıtım videosu yapacağım. P U B G'de hesabımı tanıtacağım. İsmim Dragon King kırk iki altmış bir. Elmas ikideyim. Rekorum zaten Elmas iki. İstatistiklerim böyle. Bunlar şöyle böyle. Onun dışında gördüğünüz gibi bu giysi, giysi olarak bunlar var. C S yirmi dört, C S, C sekiz S yirmi dört, C sekiz S yirmi üç, C sekiz S yirmi iki sezonu giysileri var. Onun dışında güneş tatil seti var. Bunlar hepsi efsanevi. Bunun can kurtaran seti, tatilci penguen seti, parlak renkli tomurcuk seti ve Asinea seti de epic setler arasında. Ben benim kullandığım C sekiz S yirmi dört seti. Kask kan kırmızı başlığı kullanıyorum. Ekstradan can kurtaran seti başlığı var. Bunlar da pardon işte kask olarak, şapka olarak şapka veya diğer adıyla başlık olarak bunu kullanıyorum. Normalde ben bunu takarım. Daha güzel bu. Veya bunu takarım. Yani şu üçüsü efsanevi. Şunlar epic. Şöyle. Şunlar da yani ender gibi. Ben normalde bunu takarım veya bunu takarım. Neden takmıyorum? Çünkü ekstradan maske takabilmek için takmıyorum. Normalde bunu taktım mesela hiç maske takamıyoruz. Bunu taktığımda istediğim bir maske var. Onu takamadığım için normalde bunu takarım. Üstüne de bunu takarım. Fakat artık bunu takıyorum. Üstüne de bunu takıyorum. Bu çıktı çünkü. Aldım.
Gözlüklerde de şunlar var gördüğünüz gibi, bunların hepsi. Şunlar efsanevi gözlükler. C S, C sekiz, S yirmi dört C sekiz, S yirmi üç ve güneş tatili başlığı. Onun dışında bu bu epic, bu ender. Evet, gözlük takmıyorum. Maske takıyorum. Bu gördüğünüz gibi bu en iyi bu. Onun dışında bunlar. Bu ikisi süper ender, bu ikisi destansı. İşte bu ikisi epic. Bu efsanevi, bu da destansı. Tek destansı şey bu. Tek destansı olan bu. Gibi giysilerde o kadar da şey yok. Diye bunlar var. Efsaneviler ve enderler, bir tane de sıradan var. Burada da efsaneviler, enderler ve sıradan. Burada da efsanevi, ender ve ender var bir de. Çanta olarak da gibi bakın. Bunu şeyden çıkardım. Bakın. Klasik sandıktan çıkardım. Bunu. Da klasik sandıktan bu çantayı çıkardım. Hatta onu da göstereyim. Nerede? Süslemeyi de Süslemeyi de premium sandıktan çıkardım. Hep aynı yere giriyorum. Şunu tak. Bunu tak. Eldiven zaten yok bende hiç. Silah kostümlere gelecek olursak M on altı A dörtte metal yargıç M on altı A dört var. Onu premium sandıktan çıkardım, zaten görünüyor. Onun dışında premium sandıktan bir de şu Kotkacı A K M'nin holografik nişangaz ek kaplamasını, bir de başka ne çıkarmıştım? Bir şey daha çıkarmıştım. Bir de bir şeyini daha çıkarmıştım.
Neyse biz devam edelim. Burada başka da kostümlü silahım yok. Keskin nişancılardan hiç yok. Nişancı tüfeklerine S K S'nin C sekiz S yirmi dört sezonunun var S K S. Hafif makinede Uzi, Uzi'nin ejderha modası Uzi var. Tiyatro timsah U M P var. Sade altın Vektör var. Bir de öfkeli koyun P doksan var. Bunların hepsi kendim gümüş parçacıklarını biriktirip aldım. Bir de burada ekstra da özel yapım S on iki K var. Bunu gümüş parçacıklarıyla almadım. Nereden geldiğini bilmiyorum. Daha ilk oyuna başladığımda böyle silah kostümleri falan dikkat etmiyordum o kadar. Zaten nereden geldiğini hiçbir fikrim yok. Nereden geldiği hakkında. Dışında zaten başka bir şeyin de kostümü yok. Şey kalsın. S K S. S K S. Neden S K S'yi seçtim? S K S gözüküyor böyle. S K S hem böyle en maç başladığında uçağa da atlamadan önce bir silah veriliyor ya. Onu da S K S'yi seçtiğim zaman S K S veriliyor. Başka farklı bir silah vermiyor. Güzel C bir de S, S, yani giysiyle uyduğu için, setle uyduğu için bir de ekstradan. Bunlar da sezon jetonu falan. Ben zaten burada on dördüncü sezon almıştım bakın. Sezon on dört. Ben buradan da ekstra silah kaplaması alacağım. Bakın şunu alacağım. sekizinci sezon A V M'yi alacağım. Biriktiriyorum şu an ona. Ondan sonra zaten bunların hepsini alırım. S K S almam çünkü S K S kostümü zaten var. Ve bunu alsam bile ben o S K S kostümünü çıkarmam. Peki M iki yüz kırk dokuzun da şeyini alırım. Böyle sırayla hepsini alacağım işte. Ve ilk başta A V M, ondan sonra Groza, ondan sonra M yirmi dört. Yani buradaki her şeyi zaten al-, alırım. Hatta bunu bile alırım. Aa doğru lan aslında, bak şöyle yap. Şöyle yapsam daha mantıklı olmaz mı? İlk başta sekizinci sezon A V M'yi zaten almak istiyorum, onu alacağım. Sonra sezon on dördün bu giysisini alacağım. Sonra da sezon on dört stili M yirmi dört alacağım. Bir de sezon on dört başlığını takacağım. Tam sezon on dört stili olacak. Gayet mantıklı.
Tuşla zaten araba kostümü falan yok. Da yeni o kadar şey değilim, yüzden beklemeyin. Daha otuz yedi seviyeyim. Level. Onun dışında şimdilik elmas ikiyim. Fakat taç olacağım. Hani iki elde oynasam elmas bir oluyorum. Nasıl birkaç el daha oynarsam taç da olurum. Bugün taç olurum ya. Bu videoyu ben saat beşte paylaşıyorum, evet. beş buçukta paylaşacağım. Acaba ne zaman gider? beş buçukta paylaşacağım, o zaman acaba ne zaman gider? Ki Fatih zaten olmam zor yani. Zaten benim arkadaş var. Arkadaş neredeyse yetmiş seviye. O bile daha Fatih olamadığına göre ben olmam bayağı zor. Olursa ben fazla taç olurum. Bizim kırk seviye arkadaş var. Orada zaten fazla taç dört oldu. Ben de daha bu sezona otuz üç gün var. Taç garanti olurum. As as olursam düşük bir ihtimal as bir olurum. Zaten hedefim taç beşti. Taç olmakta. Önceki sezona elmas beş olmuştum zaten. Önceki sezon için önceki sezon demiştim platin beş olsam yeter demiştim. Sonra elmas beş oldum bir anda. <laughs> Biz gibi yüzde oyunu ilk açtığımda hedef yüzde seksen ulaşılmış mıydı? seksen bir miydi? Onu seksen sekiz yaptım. Az sonra bir maç daha atacağım. Elmas bir. Bugünlük taç beş olsam yeter herhalde. Bilmiyorum, ben bugün başladığımda elmas üçtüm. Dün elmas beşten elmas üçe kadar geldim. Bugün de elmas üçten taş beşe kadar gelsem yeter. Video bitmedi vardı. O alan. Bu ne ara altın üç olmuş. Bu kaç olmuş? beş bin yüz. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Gördüğünüz gibi hesap tanıtım videom böyleydi. Kendi hesabımı tanıttım. Video bu kadardı. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.